O zaman ben yavaş yavaş giderim. İşte kirazlarımı yıkayayım.
Nigar gelecek mi arasana, bir denize girerdiniz hep.
Ondan. Aman yok, girmek istesem Mert burada girerim.
He, git gir.
İstemiyorum.
Allah Allah.
Yani. Her gün gözümün önünde deniz.
O su içine girmek.
İyi anneciğim, var mı benden bir arzun isteğin?
Yok annem, hiçbir şey.
Sağlığın olsun, ben başka bir şey istemem.
Ben de evladım. Aşk olayım valla.
Yani.
O belimden ne çektim kaç aydır.
Şimdi ama bak iyi geldi.
Allah'a çok.
Çok şükür.
Biri geldi.
Aa, biri geldi.
Buyurun. Ama şimdi demirler var, bir şey olmaz.
İşte yarın dikişler alınacak.
Ha, dikiş. Ha, bugün değil miydi?
Yarın.
Ha, ben hep
Yok, yarın alınacak.
Ya perşembe dedi ya cuma dedi.
perşembe diyorum.
Perşembe ya da cuma demişti, yarına çağırdı.
Ha, iyi. İyi, iyi, iyi.
Sen nasılsın Aydın'ım?
İyiyim iyiyim
Pazara
Allah iyilik versin
Yücel anne.
gitti geldi.
inşallah.
Siz gittiniz, ne gideceğim?
Yok.
Her şey var. Bu da biraz.
Ben dün Akçaalan'a uğradım.
Ha, iyi yaptın da.
Ben gittim pazara ama birkaç şey aldım döndüm.
Sibel de gittik.
Çok az.
Yeter, yeter.
Geçen hafta pek çok
Ha.
Ama denizimizin kıymetini bilin.
almıştı.
Bir dalga.
Aa.